Şimdi babam 1968 senesinde esas babam mesleği derici. Dericiler gücü yetmedi kim işte ameliyat oldu babam. Ondan sonra arkadaşının bir tanesi demiş ki sana bir ciğerci kebapçısı açalım demiş. Ciğer kebapçılığı da o zaman kimse beğenmezmiş. Utanmış yapmaya. Arkadaşının vasıtasıyla başladı bu işe. Biz küçük çocuktuk o zaman. Akşama kadar çalışırdı bu. Sonra sonra işte sağı solu tavsiyesiyle sabaha döndü. Ya ciğeri yani arsız mesleğiymiş yani. Kimse meslekte saymazmış yani ciğerciliği. Popüler değilmiş yani. Bir dört daha verin, bir de bir var.
O dört dürümde abilerin evet. Ayağım vereyim oraya arka masaya.
Sondan böyle kebapçılık, ciğercilik popüler oldu. Yapmasını bilirsen de lezzetli oldu. Devam etti. Biz de yolundan devam ediyoruz. Üçüncü kuşak. Yaşar sen yarım mı yiyeceksin?
Ben yarım yiyeceğim.
Ekmek bir de yarım böl devir.
Yarım bir tane kes kes.
Pazarla pazartesi kapalıyız. Niye kapalıyız? Pazar günü kesim olmadığı için kapalıyız. Haftada 5 gün çalışırız. Az çalışırız, öz çalışırız. Ya işte babam bu şekilde bir düzen tutmuş. Sakatat türü yani. Tavuktan, kuşbaşıyla, kıymayla falan uğraşmamış zamanından belli. Biz de o şekilde devam edip geliyoruz. Tek kalem güzel oluyor. Ciğerin özelliği tazelik. Günlük kesim olacak, taze olacak. En güzeli tintebe duracaksın. Temizlik olacak. Sabahleyin erken açarız. 5'te açarız. 9-9.30 gibi kapatırız. Vallahi ciğer aslında sıcakta yenmez. Ağır olur. Sabah servisinde güzel oluyor. Babam o şekilde bir yol tutmuş gidiyor. Biz de peşine düştük gidiyoruz yani. Serinlikten dolayı. Az, az çalışıyoruz, öz çalışıyoruz. Akşama kadar iş var yoksa. Ama biz kanaatkarık yani. Az olsun öz olsun.
Anladın mı? Bak bir şey atayım bir de soğuk ciğer.
Tamam tamam.
9'da işimiz bitti kimi? Erken koyun ciğeri alırız. Koyun ciğeri. Evimiz yakın eve gideriz. Kimimiz piyaz yaparız. Kimimiz doğrarız, kavururuz. Hazırlarız. Akşama hazır her şeyimiz. Biz üçümüz çocuklardan. İki olan bir de ben yaparız. Sabaha kadar her şey hazır. Sabahleyin burada bir pişirmesi kalır. Ver şu iki dürüm bana gel. İki ekmek ver. Biri de şey olsun. Paket olsun. Çupan ekmeğin özelliği kabarması lazım. Çupan ekmek hamuru dinlenecek, güzel kabaracak. Bizim müşterinin çoğu ikiye ayrılmış yer. Yarım ekmek yer yani çoğunluğu. Yurt dışından, yurt içinden müşterimiz çok bizim. Dışarıda oturanların hepsi mesela yabancı müşterimiz. Sabahları mesela havalanına gidenler var, gelenler var, yolcular var, namaza gidenler gelenler var. Sırf özellikle yani akşamdan kararlaştırmışlar, Haydar'a gidek diyenler var. Bize akıl veren de çok, fikir veren de çok, büyük yere götürek diyen de çok ama bura bize yetiyor. Vallahi bizim bir düzenimiz var. Büyütmek istemiyoruz. Büyük başı büyük derdi var, küçük başı küçük derdi var.
10-15 kilo ciğer satıyoruz. Çalışsak işimiz var. Ama biz yeter diyoruz. 150 şiş oluyor, 200 şiş oluyor. Bu şekilde yani. Sen de 10 kilo, 15 kilo bir ciğer de yani. Ekmeğimiz çıkıyor. Bura bize yetiyor. Babamın bir lafı var. Zamanında bir Navi Bey varmış katmerci. Onu örnek almış herhalde. O da az çalışırmış babam kimi. Belli saatlerde kapalıymış. Babam ekmek parasıyla sigara parasını, kahve parasını çıkart da kimi Nami Bey'im ben dermiş. Yeter. Az çalışır, öz çalışır.
15 senedir.
Ali Haydar dericilikten yetişme, ameliyat olduktan sonra dericilik ağır meslek. Gücü yetmedi ki bir arkadaşı gönder demiş, sen ne gezin demiş. Ne yapak demiş, sana bir ciğerci dükkanı açacak demiş. Yani yapmamak için benim demiş param yok, açamam demiş, bilmem ne demiş. Her şeyi demiş arkadaşı, o da rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Her şeyi demiş ben yapacağım sana, paran olursa ver, paran olmazsa devam et, halal olsun demiş. Yani her şeyi yapmış ama babam ciğerciliğini sevmeyi, beğenmeyi yani. Kendi derece halfesi. Bu meslek kimliğini ver demiş. Zorla bu işe kendini başladılar. Ufak tefek başladılar. Öteki dükkanda. Bura dördüncü dükkan. Utanmış ocağın başına geçmeye, yerlemeye, pişirmeye utanmış. Sonra sonra işte ufak tefek gözü almış, el almış bu işi. Acı bir de babamın hani dişi sövse, saysa, ötene küfür etse dokanmaz. Güler geçerler. Yoksa bu dükkana gelenlerden, bakanlardan, Kürşat Tüzmen'den, Celal Doğan'dan, Satıra Fatma Şahin falan kendinin iyi kankisi. Allah razı olsun, o da taziye gelmişti. Bu şekilde yol tuttuk dedik işte biz de babamın peşinden. Şu üçü götür sen. Bir baştan beri üçü götür. 4. 5. Şöyle 7. Tut abi, tut abi. 7. 8. Bizim müşteriler acı buranın şeyine, gırgırına, şakasına çok gelirler yani. Ha. Sen de ya naz ya. Bak baba da benim zamanında ha. Babam acı biraz ağzı bir şeydi, bozuktu. Bize de dokanıyorlar yani. Bize de sövmemizi istiyorlar. İcap edene sövük yani. İsteyene sövüyoruz. Ha. <laughs>